Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir e, P U B G Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok keyiflidir. Evet, like abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet dostlar, yeni şeye geçtim.
Yok değil mi? Sağımızda solumuzda kimse.
Ben göremedim abi. Evet, iyi seyirler. Aynen. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Çünkü O B S çok sıkıntılıydı ya. Ya benim cihazıma göre çok sıkıntılıydı. Kasma olsun yani, kasmasından ee, yani böyle hatta e, sonra benim cihazım bak, şey yazıyor, otuz iki bit yazıyor ama sorun şu ki ee, ne desem altmış bir tam altmış dört tam otuz iki bit olmuyor, anladınız mı? Mesela ee, yani bir şey vardı. Mesela O B S'te normal YouTuber'larda falan bir şey oluyor. Ee, böyle şey böyle kaydı böyle duraklatıp şey o, o duraklat şey bende yok işte ama cihazım işte altmış dört bit yazıyor. Ama e, otuz iki bit işte altmış dört bitlik şeyler inmiyor. İşte biz de böyle bir saçma bir cihaza sahibiz.
I got supplies.
Anlamış değilim. Hadi bakalım ne olacak. İnşallah güzel olur. Bak mesela şu duraklık oluyor, bunda oluyor ama e, onda mesela e, ben karda fark etmiştim. Hani Vural habire ghostlayan var ya. Bir tane çok sevdiğim YouTuber on, yani onda görmüşüm, böyle yanında bir şey vardı. E, hani şurada bir kayıt durduruluyor ya, onun yanında duraklat şey vardı. Oradan görmüşüm. Görmesem yandık. Ben buraları bir geçeyim. Selamünaleyküm, like abone olmayı unutmayın. İşaret bir şey buldum. Evet, iyi seyirler. Evet, selamünaleyküm dostlar. Ee, like abone olmayı unutmayın. Tutmuşlar. Onlara bir onlara benden bahsedecek. Ananı sikeyim. Orospu çocuk. Abi arkadan da gelen var. Şu an arkada yani bir tane kişi de.
Abo.
Neyse oğlum.
Vurdum onu ama canı azalmıştır.
Nerede bu yavşak? Şu kurusu nerede? Ah. Arka beçardı burada. Lan. Lan. Orospu. Abi şu an arkada biri var. Onu vurma imkanınız var mı? Teşekkür ederim.
Ben de ona ateş ediyorum abi. Aa, vurdum, ölecek o şimdi. Vurdum onu, gel.
Eline sağlık abi.
Tamam gel, vurdum öldü. Ö- öndekine bakalım şimdi.
Tamamdır.
Of, of, of. Var ya öleceğim ha. Canım dipte.
Bak. Ha. Hadi. Ben nasıl ben dedim onu.
Yok mu el bombası? Şuraya bir el bombası atalım ya.
Ee, bende var abi.
At, at oraya el bombası ya. Gebersin şunları.
Aa, bot gelmiş. Ee, oraya kadar gitmiyor abi el bombası.
Öldü mü?
İkisi de gitti abi aynen.
Tamam. Araba nerede? Söyleyeyim hemen.
Ee, araba birazcık arkada galiba. Kesiyorum.
Gayet güzel. Heh. Buradan şeyi de alayım.
Evet, atıyoruz. İki tane İşaret.
Enerji. Tamam iyi iyi. Buraya atlat.
Bir. Ee,
E, dürbün yok ya. Sende var mı böyle altı x sekiz x falan fazla?
e, bende max dört var abi.
Bende de dört var ya. Bakacağız çaresine.
Güzel güzel güzel.
Ha, e, isterseniz şey yapabilirim. Yani ben sadece buna özel,
Oh, geliyor alevler.
yani sadece niye bu uygulama yapıyorsun özel bir şey yapabilirim.
Ha, ben de M iki yüz kırk dokuz da var. Tarar tarar dururum valla. Bir yersin.
Aynen abi. O adam <laughs> tarar tarar duruyor.
Lan o denize düşmez inşallah ya.
Denize düşer de alırız abi yani. Bence sıkıntı yok.
Ben şunu alayım.
Ya. Okey.
İyi, zırhı kaskı da fullleyelim. Güzel olur.
Hop. Dostlar bakın şey olmuş. Yere yatma bayağı yavaşlamış.
Ben gelen giden yok gibi.
Abi şu yavaşlatmaya bak bak. Bu çok hızlandırılmış ama bu acayip yavaşlatılmış yere yatma. Yani artık drop shot yok.
Groza var.
Olmaz olmaz.
Bunu aldın mı?
Efendim abi, e, anlayamadım.
Denizdekini aldın mı?
Hayır. Şimdi alacağım. Evet.
Alan gelmiş. Biz gene gidelim alana. Denizdekini aldım.
Bir dakika. Lan. Hemen avradım. Ah bir dakika bir dakika.
Şurayı yüzerek geçsek ne olur? Yakalanır mıyız acaba?
Uy.
Bilmiyorum.
Ee, e, olabilir abi. Yani ya da yakalanmayız ya, bence yüzerek gidelim, sıkıntı olmaz.
Ya, ya şurada köprü de var ama. Neyse yüzelim bakalım.
Okey.
İnşallah yakalanmayız.
Hmm. Okey. Bas. Lan. Ha. Ben gitar durduruyorum <laughs> çünkü savaş bir şey yok. Baya görüşürüz.
Şöyle bir atalım kendimizi.
Evet, selamünaleyküm. Belki oyun olmayı bulurum. Ay.
Allah razı olsun. sekiz x.
Burada A V M varmış ya. Benim haberim yok. Ağır gitmiş.
Bir tane kit bulmam lazım.
Bizde baksana, sadece enerji paketi kaldı, bu ne?
Aha buldum.
Lan.
Evet. Bastıysan canını gene gidelim.
Ya bastım abi. Gidelim.
Hemen bir yere gidip bir kurmamız lazım artık. İyice küçüldü alan.
Aynen abi. <laughs> Öyle.